Bu yönetim e, bu hizmetiyle ve bu dönemle hatırlanacak. Tebrik ediyorum e, ve hayırlı olsun diyorum.
Tabii ki de e, çok mutluyuz. E, güzel bir duygu. Borsan olarak dünyanın yetmiş beş ülkesine ihracat yapıyoruz. Bölgenin en önemli ihracatçılarından biri konumunda Borsan Grup'ta faaliyet gösteren e, Borsan Kablo. Onun için bu akşam da birkaç dalda ödülle layık görüldüğümüz için mutluyuz. Tabii zamanı çok iyi değerlendiriyoruz. Birçok farklı sektörde aslında faaliyet gösteriyoruz. Dünyada değişen konjonktürü olabildiğince yakından takip etmeye çalışıyoruz. Total olarak bunlar diyebiliriz. Bugün Samsun için önemli bir gün diye düşünüyorum. Çünkü Samsun Ticaret ve Sanayi Odası aslında Samsun'a yakışmayan bir yerdeydi. Bugün Samsun'a yakışan bir binanın açılışı da gerçekleşecek. Onun için mutluyuz. E, odanın da üyesi olarak mutluyuz. E, Samsun için kalıcı ve önemli bir kazanım olarak görüyoruz.
Bugün Samsunlu olarak çok gurur verici bir olay. TOGG'un ilk defa Anadolu'da e, Samsun'da olması bizim için çok gurur verici bir olay. E, Ticaret Odası başkanlarımıza, yönetimine, ayrıyeten valimize, Büyükşehir Belediye Başkanı, hepsine ayrı ayrı teşekkürlerimizi borç biliriz. Bizim için onur verici bir, Samsun'umuz için onur verici bir olay oldu. E, İnşallah devamı da gelir, daim olur. Allah devletimize zeval vermesin.
Amin.
E, bizim için çok mutluluk, mutlu, mutlu bir olay oldu. Sözün bittiği yer şükürler olsun. Bunu da yaptık.
Evet, çok teşekkür ederim.
Devlet olarak, millet olarak el ele verdik. Ee, Sayın e, Hisarcıklıoğlu da bizi onur etti. Kendisine de buradan çok teşekkürlerimizi borç biliriz.
Bugün e, burada on dokuz Mayıs şehri Samsun'da on sekiz Mayıs günü odamızın açılış törenini gerçekleştireceğiz. Odamız e, gerçekten Samsun'un güzel, güzide bir yerinde yeni bir çehre kazandıracak bir binaya kavuşarak üyelerine daha iyi hizmet verecek. E, Odalar ve Borsalar Birliği'mizin de böyle güzel bir günde odamıza bir sürprizi, e, TOGG arabamızı Samsun'da tanıtması ki tahmin ediyorum herhalde bildiğim kadarıyla Türkiye'de ilk olarak Anadolu'da Samsun'da. Bu da Samsun'un öneminin ve güzelliğine bir katkı olacak. TOGG'un da e, ülkemize hayırlı olmasını diliyorum.
E, Firma olarak başarınızı neye borçlusunuz?
Valla uzun süreli çalışmaya borçluyum, disipline borçluyum. En fazla da çalışanlarıma borçluyum. Evet, TOGG'un e, Anadolu'da ilk tanıtılan e, il olması bizim için çok önemli. Bugün e, daha önemli bir günümüz de var. Samsun Ticaret Odası'nın açılışını yapıyoruz. Ticaret Odası bin dokuz yüz üçlü yıllarda kurulmuş bir sanayi ve ticaret odası. Bizim yönetim e, zamanımıza denk geldi yeni binamızı yapmak. elli yıl olmuştu daha önceki binayı kullanalı. İşte bugün siz de görüyorsunuz, bugünkü çağa uygun modern bir binayı bitirdik. İnşallah hizmete de bugün Rıfat Başkanımızın tefrişleriyle açacağız.
Yarın on dokuz Mayıs Atatürk'ün Kurtuluş Savaşı'nın başlattığı E, bu topraklarda e, yarından itibaren büyük bir kutlama olacak. Onun için de Rıfat Başkanımız, Türkiye Odalar Borsalar Birliği Başkanımız Samsun'da bugün, yarın burada. Yarın TOBB'un yönetim kurulu burada. Onun için e, biz de Amasya'dan e, Samsun'a hem Samsun Ticaret ve Sanayi Odası'nın açılışı hem de e, Rıfat Başkanımızın gelmesi hasebiyle buradayız. TOGG tabii bizim yine e, on dokuz Mayıs'ta e, Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun e, tohumlarının atıldığı tarihte e, Samsun'da tanıtılması e, tarihimiz için ve Samsun'umuz için, bölgemiz için çok önemli. E, tabii TOGG e, iki bin yirmi üçün ilk aylarından itibaren piyasaya sürülecek. E, her ne kadar e, şey yapsa da beş tane e, girişimci yiğit e, Türkiye Odalar Borsalar Birliği Başkanımız Rıfat Hisarcıklıoğlu'nun koordinatöründe e, böyle bir aracı piyasaya sürdü. E, nihayet e, herkes Türk halkı hayalleriyle gerçekleşecek diye düşünüyoruz.
Şu anda malum zor bir süreçten geçiyoruz. Son iki yıldır yaşanan pandemi, salgın ve günümüzde bu salgından dolayı oluşan birçok e, olumsuz durum başta ekonomiyi, sağlığı ve adaleti etkiledi. Ama tabii ki önümüz açık, hep olumlu bakıyoruz. Önümüzdeki yeşil ışığı görmek zorundayız. Bugün burada Samsun Ticaret ve Sanayi Odası'nın yeni hizmet binasının açılışı var. Yaklaşık yüz yıllık bir kurumdur Samsun Ticaret ve Sanayi Odası. Eski binasında yıllarca hizmet verdikten sonra artık adına yakışır bir binada, yapıda bundan sonra hizmet vermeye devam edecek. Amblemimiz Atatürk'ün, bizim Samsun'umuzun gururu olan Atatürk anıtıdır. Onur anıtımızdır. Onu amblemimizde yıllardır gururla taşıyoruz. Bugün Türkiye'de ilk defa burada Türkiye'nin ilk yerli otomobili sergileniyor. Anadolu'da daha önce lansmanı yapılmamıştı. Samsun'da yapılıyor. E, yarın malum on dokuz Mayıs Atatürk'ün Samsun'a çıkışı çok anlamlı ve önemli bir gün. Bugünlere denk gelmesi hem Samsunlular için hem milletimiz için farklı bir anlam ifade ediyor. Çok manidar. Tabii ki konuşmamın başında söylediğim gibi geleceğe umutla bakmamız gerekiyor. Dünyanın en güzel yerinde yaşıyoruz. Gençlerimize umut aşılamamız lazım. Orta yaşlı insanlar olarak. Bundan sonra gençlerin önünü açmamız gerekir. Beyin göçünü önleme noktasında çok ciddi adımlar atmamız, kararlar almamız gerekmekte. Dolayısıyla Türkiye'mizin Dünyada gereken hak ettiği yeri her yönüyle, her yanıyla alması için mücadelelerimize bırakmadan bayrak elimizde devam edeceğiz.
Yeni binamızın Samsun'a hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. E, TOGG'un da ilk defa e, Anadolu'da Samsun'da e, teşhir edilmesini e, bir Samsunlu olarak onur duyuyoruz.
S elli beş
E, İnşallah en kısa zamanda bir şoför olarak TOGG'un direksiyonunda kendimi görmek istiyorum.
A C S sıfır sekiz lütfen aracınızı alınız.
Bugün buraya Samsun Ticaret Sanayi Odası'nın davetlisi olarak katıldık. Ee, Samsun Ticaret Sanayi Odası'nın e, yarınki anlamlı bir gün öncesi böyle e, güzel bir konseptinin açılışına hayırlı olsuna geldik. Tabii TOGG'u, e, TOGG aracını uzun zamandan beri kamuoyunda e, basından takip ediyoruz. Kamuoyunun da büyük bir beklentileri var bu. E, bizlerin de tabii aynı şekilde beklentileri var. İnşallah ülkeye iyi katma değerler yaratacak, e, iyi şeyler bekliyoruz.
Bugün buraya geldik, Samsun'a geldik. Çünkü burada çok güzel bir e, açılış te- tertip etmişler. Bizi de davet ettiler. Çok teşekkür ediyoruz kendilerine. Ordu Ticaret Sanayi Odası ve aynı zamanda Samsun Borsası'nın birlikte yapmış olduğu bu binayı bugün açmış olacağız. E, Türkiye Odalar Borsalar Birliği olarak da tabii biz böyle açılışlardan işte böyle e, gerçekten hani genişlemenin ve büyümenin de e, güzel olduğu ve kaliteli bir ortamda bunun olması bizi de son derece hoşnut ediyor. E, dolayısıyla gerçekten çok güzel e, çalışmalar içinde olmuşlar arkadaşlar. Böyle bir binayı yapma e, başarısını göstermişler. E, onları bu, sizin nezdinizde kutluyorum. Tabii biz de şu anda ilk izlenimlerimizi yaptık doğrusu. E, hakikaten çok milli bir duygu. E, çok da hoşumuza gitti. Tasarım olarak çok güzel, fonksiyon olarak çok güzel. E, İnşallah hayata geçmesi de çok kısa bir zaman içinde olur. Tüketicimize de ulaşır. E, dolayısıyla çok beğendiğimi söyleyebilirim. Herkese tavsiye ediyorum. İnşallah e, yani biz buraya sipariş vermeye gelmedik ama bizim milli araçlarımızı e, Türk insanının seveceğini ve e, tercih edeceğini de düşünüyorum doğrusu.
Tabii ki yönetim kurulu olarak çok mutluyuz. Ee, yaklaşık üç senedir, dört senedir e, emek verdiğimiz bir projeyi artık hayata geçirdik. Samsun Ticaret ve Sanayi Odası'nın bu yeni yapılan binası şehrimizin e, tüccarlarının önümüzdeki elli yıl ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde dizayn edildi. E, bunları elimizden geldiğince doğru bir şekilde projelendirmeye çalıştık. E, gerek hizmet alanlarımız, gerek toplantı alanlarımız hepsi önümüzdeki yılları rahatlıkla karşılayacak şekilde dizayn edildi. Samsun'umuza hayırlı olsun. on dokuz Mayıs haftasında Atatürk'ün şehrinde bu gururu binamızın açılışıyla, açılışıyla birlikte yaşamak hepimizi ayrıyeten mutlu etti tabii ki. Oldukça güzel bir araç. Memleketimize, şehrimize, hepimize hayırlı olsun. İnşallah e, satışa geçer.